Size bir hatırlatma yapayım ki Efendi Hazretlerimiz de deprem olduğu zaman uyarırdı yani cemaati. Haşr suresinin son ayetlerini sabah ve akşam mutlaka okuyun. 3 kere değil mi? Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim 3 kere. Dördüncüde Bismillahirrahmanirrahim. Levenzelna'dan aşağı. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra. Şimdi söyledim ama bunu niye okuyacağız filan. Hadi açıklayayım, ne yapayım? 5 tane haslet verilir. Kim sabah okursa akşama kadar. Kim akşam okursa sabaha kadar. Bu ayeti celile-i cemilelere efendime söyleyeyim şu hasletler, 5 tane haslet. Kim bunu sabah okursa akşama kadar ölüm gelirse, akşam gelirse sabaha kadar ölüm ona gelirse mutlaka iman ile ahirete göçer. Bu bir. Allah nasip eylesin. Amin. İmanın da mertebeleri var. Nedir o? Onlardan en büyüklerinden biri olan şehitlik mertebesiyle ahirete gider. Hadi okumayın bundan sonra. 3. Allahu Teala Hazretleri bu ayet-i celile-i cemilelere 70.000 melaike-i ikram tahsis eylemiş. Sabah kim okursa akşama kadar, akşam kim okursa sabaha kadar 70.000 melaike-i ikram onu her türlü kazadan, beladan, musibetten korur. Hadi okuma. Bu 70.000 melaike-i ikram boş durmazlar. Hepsinin ibadeti, efendim zikri var, kulluğu var. Kim okursa o 70.000 melaike-i ikramın sevabı bu adamın defterine yazılır. Hadi okuma. Beşincisi ve en mühimmi, kim bunu sabah akşam namazından sonra okursa kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnet-i seniyesini işlemiş olur ki Allah'ın en ziyade razı olduğu şey odur. Bir şeyi Habibimden alın da yapın ister. Estaizu billah. Ve ma atakumur rasulu fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Ey kullarım, bu peygamberim, bu Muhammed Mustafa'm size ne verirse onu alın. Neden nehyedirse ondan vazgeçin. Mutlaka bundan sonra bunu dikkatli okuyacağız. Ya bu soruyorum, hocalara soruyorum. Gel bakayım, okudun mu? Unuttum hocam diyor, unuttum diyor ya. Hoca bile okumuyor yani bak. Böyle bir gafletimiz var ya. İşte bak şehitlik diyor, yattığın yerde şehitlik ya. Kaçırılır mı bu? Bu belalar, bu musibetler ve diğer tüm belalar, musibetler karşısında bizim ümmeti Muhammed'in, bizlerin sığınacağı iki tane eman var. Eman ne demek? Eman sığınak, muhafaza yeri. İki şekilde muhafaza olabiliyoruz. Bir tanesi şu. Estaizu billah, bismillah. Ve iz kalullahümme in kâne hâzâ huvel hakka min indike fe emtir aleyna hicareten mines semâi ev itina bi azabin elim. Sadakallahul azim. Bu ayeti celile-i cemiledir. Allah Celle Celaluhu haber veriyor. Kimden haber veriyor biliyor musunuz? Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'den ve onun kafasında olanlardan. Ebu Cehil ve Ebu Leheb Kalktılar geldiler Beytullah'ın örtüsüne yapıştılar, sallıyorlar ve diyorlar ki ve iz kalullahümme, diyorlar ki ey Allah'ım, Ebu Cehil bak, ey Allah'ım, in kâne hâzâ, aha şu, huvel hakka min indike, şu dediği kim? Peygamber Efendimiz ve elindeki kitap. Bu diyor ki ben Allah'ın peygamberiyim, elimdeki kitap da Allah'ın kitabıdır diyor. İn kâne hâzâ huvel hakka min indike, hakikaten bu senin peygamberinse, elindeki kitap da senin kitabınsa, fe emtir aleyna hicareten mines semai, gökten başımıza taş yağdır, kayaları yağdır ki evi itina bi azabin elim, yahut da takat getiremeyeceğimiz en ağır azapları bize gönder ki anlayalım ki evet ya doğrulmuş, evet Muhammed Mustafa Allah'ın peygamberiymiş, elindeki kitap da onun kitabıymış. Tamam da ulan Ebu Cehil kafa, kafir kafa, gavur kafa, senin başına taş yağdıktan sonra, sen geberip gittikten sonra efendim ne anladım, ne karım var? Burada demesi lazım gelen şey neydi? Eğer bu haksa, kitabı da haksa bize de iman nasip eyle, biz de inanalım diyecek. La biz inanıyoruz da onlar öyle diyecekti. <laughs> Neyse. İşte kafir kafaya, Ebu Cehil kafaya, gavur kafaya, bu sadece o döneme ait bir şey de değil ha. Bugün de karşımıza bu olay çıktığı zaman olaya aynı Ebu Cehil gibi bakan, aynı Ebu Cehil ağzıyla konuşan, aynı Ebu Leheb tavrını ortaya koyan gavurlarımız efendim eksik değil, değil mi? Görüyorsunuz. Böyle. Bu iş böyle. O da ayrı bir imtihan. Kafirliklerin, gavurlukların kafası çalışmamanın verdiği bir netice. Şimdi peki bunlar zaten imansızlıklarıyla, yanlışlıklarıyla, şirkleriyle zaten efendim bütün belaları hak ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Ediyorlar. Bir de gidip Beytullah'a da asılıp Allah'tan kendileri de istiyor. Bunların başına taş yağsa hak etmişlerdi mi? En ağır azabı hak ettiler mi? Ama Allah bakın ne buyuruyor. Ve mâ kânallâhu yuazzibuhum. Ya Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar, bu Ebu Cehil, Ebu Leheb ve onun kafasındakiler böyle söylüyorlar. Başımıza taş, taş yağdır, en ağır azapları gönder diyorlar ya. Ve mâ kânallâhu liyuazzibehum. Allah onlara azap edici değildir. Ben azap göndermem onlara. Ne taş yağdırırım, ne azap gönderirim. Neden? İşte geldik esas can alıcı noktaya. Ve ente fihim. Çünkü sen onları arasındasın. Senin olduğun yere ben taş yağdırır mıyım? Senin olduğun yere ben azap gönderir miyim? Ya Muhammed'im diyor Allah Celle Celaluhu.
Ulema-i ikram ve meşayih izam buyuruyorlar ki nasıl ki Muhammed Mustafa'nın olduğu yere Allah'ın azabı gelmezse, Allah vermem diyorsa, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesinin tam yaşandığı yere de Allah azap indirmez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men ahya sünneti fekad ahyani. Kim benim sünnetimi diriltirse muhakkak beni diriltmiş olur diyor. Bundan sonra şu günden, şu saatten sonra, şu hadisi duyduktan sonra Peygamberimizin sünnetine lütfen bakış açınızı değiştirir misiniz? Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. İkincisi de Allah onlara azap edici değildir. Onlar istiğfar ettiği müddetçe. Kim gibi? Kim gibi? He? Yunus Aleyhisselam'ın kim dedi bakayım onu? Heh, aferin. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi gibi. Yunus Aleyhisselam onlara anlattı. Etmeyin, eylemeyin. Allah'ın belası gelecek, Allah'ın azabı gelecek. İman edin falan dediyse de yok dediler. Baktı ki bunlar ya olacak değil, Allah'ın azabı gelecek, bari ben gideyim dedi. Geçti gitti. Orasını çok karıştırmıyoruz. Efendim gitti ama bir de baktılar ki gökyüzü karardı, bulutlar, yıldırımlar, şimşekler, yağmurlar. Anladılar. Dediler evet haklıymış bu, Allah'ın belası geliyor. Öyleyse o ki böyle dedi, bu haklıymış, bu da Allah'ın peygamberiymiş. Ne yapalım? Bulalım da ne yapacağımızı bize o söylesin. Ama gittiler aradılar, bulamadılar. Sonra dediler ki ne yapalım, yine pes etmeyelim. Gelin şu dağın oraya toplanalım. Bütün kadın, erkek, çoluk, çocuk, koyun, kuzu hepsini topladılar gittiler. Evvela birbirlerinden helallik aldılar. Hani vardı ya geçenlerden diyordun falan şeyim kayboldu. He, evet işte onu ben almıştım, helal et. Olsun diyor, helal olsun diyor falan. He? Bak bu helallik meselesi de önemli ha. Ondan sonra bebeleri analarından ayırdılar. Kuzuları koyunlardan ayırdılar. Ayırdılar. Ne oldu? Eyvah! Yaygara koptu değil mi? Başladılar vıyaklamaya, ciyaklamaya. Kuzular meh bağırıyor, çocuklar miyak bağırıyor falan. Ondan sonra estağfurullah ya Rabbi dediler. Allah buyuruyor ki azap başlarının üzerine gelmişken azabı çektim diyor. İstiğfar da bu. Bunları unutmayın. Bak bu ikisi çok önemlidir değerli kardeşlerim.